Sizle Roblox Tower of Hell oynayacağım. Biliyorum eskiden Roblox'tan nefret ediyordum. Söyledim bilmiyorum. Ama artık seviyorum. Tower of Hell oynayacağım bugün. Lütfen videoyu beğenip like atıp abone olun. Ee, bu benim için çok değerli. Yani eğer abone olduysanız çok teşekkürler. Gerçekten. Hop. Ve ayrıca kostüm e, Slayer diye bir YouTube'un şeyi e, son, e, şu an altta yazıyor. Neyse ben birazcık daha şey Pro Towers'a gideceğim. Noob'lar, Noob Towers Noob'lar içindir. Tırman. Şöyle. Hop. Koş koş koş. Of çok zor. Oh. Tamam. Burası biraz zor niyeyse. Git, evet. Hadi. Ya of, o ne? İlk leveli geçen yok. Hayır. Ee, artık Rob çoğunlukla Roblox videoları çekeceğim. Minecraft videoları da arada sırada gelir. Merak etmeyin. Hay o ne? Allah Allah. Aa, biri mavide. Hayır. Hı. Hop hop hop. Hop. Ehem. Ehem. Hoppa. Şöyle. Oh. Zıplamasaydım keşke. Tamam ben anladım orayı. Bu arada Robux'um var. Bayağı harcadım. Aslında sekiz yüz Robux'um vardı ama şu an üç yüz mü ne? üç yüz yetmiş gibi bir şey kaldı. Tam sayısını hatırlamıyorum ama galiba üç yüz yetmiş. Koş koş koş. <sighs> Ya çok zor. Neyse bir sonraki leveli bekleyeceğim. Ben de o, o sırada bitirmeye de çalışayım. Evet. Hayır, zıplamasaydım keşke. Fazla gittim.
Hayır. Hop. Hop. Oo, bu ne? Ha, bura güvenliymiş. Ha, ödüm koptu. Bence yüzüme yapışmasam. Koş. Evet, bir dakika kaldı. Sonunda. Çok kötüydü. Bu arada arkadaşlar bu kostümü beğendiyseniz sağ olun. Çünkü bu kostüm üzerinde bayağı bir Robux harcadım. Ne kadar onu da hatırlamıyorum yani. Şöyle, şöyle. Koş koş koş. Evet. Nasıl ya? Neyse. Umurumda değil. Hop, hop. Hop. Ya öldüm. Hop. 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 Hayır. Ha. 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 Hatta da şöyle yapacağım. Bayağı. Tamam. Koş koş koş. Zaman kaybetmeyelim. Ay, çok az zıplıyorum ya. Daha demin yüksek zıplama aldıklarından şimdi çok yavaş, çok az zıplıyormuşum gibi. Ya hayır, nefret ediyorum bundan. Vallahi nefret ediyorum. Hayır. Koş koş koş. Hayır. Eh. Tamam. Yavaşça. Uh. Hadi. Bayağı ilerliyorum. Güzel. Zıpla. Evet. Ya çok küçük bunlar. Korkuyorum küçüklerden. Evet. Evet. Oh. Dur, bu zıplam, bu hızlı şeyler şey geliyor bak. Ya zıplama, zıplayacakmışız orada. Çok zekiyim. Tamam. Hop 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 hop. İyi düşmeler dilerim deyin. Vallahi iyi düşmeler dilerim bana. Of, hadi. Hop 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 hop.
Ya sonra izlersin. Hadi buraya, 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 buraya. Ehem ama, ehem yani. Ya bitiriyorlar şimdiden. Ben daha ilk level'e geçemedim. Tamam. Ah. Ah. Hop. Çık şuradan. Ve müzik de yok çünkü Cloud Mountain tabii ki de sessiz müzik. Niye böyle müzik seçtiniz işte? Aba. Hayır, maskem düştü. Neyse. Hala şeyim. Kırmızıyım ve yakışıklı. Çık buraya. Buradan buraya. Hadi evet. Pro, tamam, pro hareketleri yapmayacağım. Speedrun tarzı yapacağım şimdi. Şöyle şöyle. Hoppa hoppa hop. Buldum. Yeni bir fikrim var. Artık her videoya hashtag bir şey yapacağım. Etiketleyeceğim bir şeyi. Bu güzel bir fikir olabilir ama bir şu ilk leveli geçebileceksem yani çok güzel olur. Hmm, deliriyorum. Buradan çık hem, buradan, buradan hemen çık. Buraya. Çabuk. Hayır ya, bitirdiler. Ah, ya. Hmm. Koş, koş, koş. Oh, ekstra süre. O ne, altı dakika mı olmuş şimdi? Şey, ne altı, dört dakika mı olmuş şimdi? Hop, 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 hop. Yok. Ben buraya gideceğim abicim. Çok zor. Oh, buradaki müzik daha iyi. Hayır. Heh, tamam, iyi iyi. Burası iyiymiş. Ya bu sarı level ne böyle? Galiba bitirebilirim. Oh, İnşallah dropper'dır. Böyle bitirme şansım var şeyi. Bu haritayı. Hayır. Arkadaşlar şu anda konuşmayacağım ki siz müziği dinleyin. Keyif çıkarın.
Aman neyse konuşacağım. Ya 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 ya. Zıp. Zıplarmışım. Wow. Sarıdan düşmek çok kötü hissettiriyor bana niyeyse. Çok uzun ya. Hayır. Hop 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 dem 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 dem. Dem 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 dem. Ya of. Nerede? Tamam. Ekstra süre. Güzel. Tamam, yavaş olacağım. Hiç riske girmeyeceğim. Hop. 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 Ya niye bitirdin? Allah aşkına niye bitirdin? Evet. Çok yavaş. Bu ne? Oh, korktum ya. Sarı niye çok uzun tabii. Ha? E sarı niye bu kadar uzun? Anladım. Bunda böyle. Gelir misin? Geliyor. Görüyorum. Hadi. Ne? Of. Hayır, ben hızlı yoldan yapacağım bunu. Çok kötü kokuyor. Git ya.
İstemiyorum seni. Evet. Bu arada size bir şey söyleyeceğim. Ee, adım şu anda altta yazıyor. Ee, siz bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Ee, ilk, ilk arkadaşlık isteği atan beş kişinin arkadaşlık isteğini kabul edeceğim. Ee, o yüzden fırsatı kaçırmayın. Birlikte Tower of Hell oynarız, bir şeyler yaparız artık. Her cacığı yaparız. En üstte mi? Şaka mısın ya? O bu inecek de yani. Geldi. Tamam. Bunda da ölmem. Ölmedim. Allah. Oh. Evet. Ne? Kolum mu değdi ya? Gıcık oyun. Gıcık oyun. Şimdi mi aldın hakikaten bunu? İyi misin adam? Bam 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 bam. Koş. Hayır. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş. Ben burada kaldım. dört, üç, iki, bir. Bay bay. Hoppa. Oh oh oh. Adamlar süre aldı. Niye? Hop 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 hop. Öldüm. Ya aferin bana. Hadi. Oh! Evet. Hua. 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 Evet böyle. Oh. Hop. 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 E bu çok kolay. Oh. Nasıl yaşıyorum? Bu ne? Oralarda mı şey? Değilmiş. Yap. What? Ya ya. Hayır! Of. Bam, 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 pow, bam, bam. Koş, zıpla, zıpla, zıpla. Ya speedruncı tarzını yapacağım buna. Hadi hop.
Hop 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 hop. Oh. Ne? E. Bir şey alın Allah aşkına. Yani boş boş zaten zaman aldı. Ki bir işe de yaramadı o. Zıpla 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 zıpla. Beynim gitti. Zıpla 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 zıpla. Koş. Zıpla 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 zıpla. Koş. Ya niye yüksek zıplama aldınız? Oh! Ya bu ne? Allah'ım ya. Hop. Hop. Evet. Of. Nasıl yaptım ben? Hayır. Biliyor. Bir... Ya hızla aldınız. Her türlü cacığı aldınız ya. Hop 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 hop. Zıpla zıp. Koş koş koş. Oh. En azından hız aldılar. Bayağı hızlıyız. Bayağı değil ama. Bayağı olmasa da umurumda değil. Hop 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 hop. Ya. Of. Hayır ya. Aldıkları şeye bak. E bir şey göremiyorum ben şimdi. Hayır. Evet. Uf. Oh. Ya sis niye aldın ben onu anlamadım. Bu ne? Iı. Bu ne? Oh. Ha, anladım. Ki keşke önceden anlasaydım. Ya gıcıklar. Uygar kız. Uygar. Of. Ben çok kötü ayvayı yedim.
Arkadaşlar bu arada abone olmayı unutmayın. Bakın lütfen yani. Bir abone yani benim için çok şey. Sizin için ise bedava bir şey. Yani bu yüzden azıcık bağış. Hepinize sağ olun. Abone olanlara. Ve ayrıca abone olanlar ablasının, kardeşinin, annesinin, babasının, abisinin, yani teyzesinin, amcasının her şeyinden abone olsunlar. Hop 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 hop. Hızlı daha kolay oluyor ya bence. Hız normalde daha zorlaştırır ama. Ya. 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 Evet. Hadi. Evet. Hoppa. Hayır. Ve arkadaşlar hepinize görüşürüz bir sonraki videoda. Bay bay. Nem.